Merhaba arkadaşlar. Bugün satış süreçlerinizi güçlendirecek ikna tekniklerini keşfedeceğiz. Müşterilerinizi nasıl ikna edebilirsiniz? Bu videoda öğreneceğiniz tekniklerle satışlarınızı artırabilirsiniz. Hadi başlayalım. İlk adım güven oluşturmaktır. Müşteriler güvendikleri birinden alışveriş yapma eğilimindedir. Ürün bilgilerinizi ve geçmiş müşteri deneyimlerini paylaşarak güven oluşturun. Örneğin, başarılı müşteri hikayeleri paylaşarak insanların güvenini kazanabilirsiniz. Empati kurmak, müşterilerinizi anlamanın anahtarıdır. Onların ihtiyaçlarını dinlemek için aktif bir dinleyici olun. Müşterinizin duygularını anlamak için sorular sorun. Bu üründen ne bekliyorsunuz gibi sorular sorarak müşterinin duygu ve düşüncelerini anlayabilirsiniz. Müşteriye ürünün sağladığı somut faydaları gösterin. Örneğin, bu ürün sayesinde zamandan kazançlarınız gibi başarı hikayeleriyle destekleyerek daha etkili hale getirin. İnsanlar hikayelere bağlanır. İkna edici hikayelerle ürününüzü anlatın. Kısa ve ilgi çekici hikayelerle duygusal bir bağ oluşturun. Gerçek müşteri deneyimlerini ve dönüşüm hikayelerini paylaşmak güveni artırır. İlk olarak düşük riskli teklifler sunarak başlayın. Müşteriniz olumlu yanıt verdiğinde daha büyük teklifler yapabilirsiniz. Aşamalı teklifler sunmak, müşterinin güvenini kazanmanın harika bir yoludur. Örneğin, bir ücretsiz deneme ile başlayarak daha büyük satışlar yapabilirsiniz. Kayıp korkusu güçlü bir motivasyondur. Sınırlı süreli teklifler ve stok uyarıları ile aciliyet hissi yaratın. Müşterilere fırsatların sınırlı olduğunu hatırlatmak, harekete geçmelerini sağlar. Bu duygu, müşterileri hızlıca karar vermeye teşvik eder. Satış sonrası takip ile müşteri memnuniyetini artırın. Memnun kalan müşteriler sizi başkalarına önerir. Bugün satışta ikna tekniklerinin nasıl uygulanacağını öğrendik. Bu teknikleri deneyin ve daha fazla satış yapın. Eğer bu video size faydalı olduysa beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.